Hedef grafiği yapmak. Buradaki verilerimi seçiyorum. Ekle insert sekmesine geliyorum. Grafiklerin altında sütun grafikleri var. Bakın buna tıklıyorum ve bir sütun grafiği ekliyorum. Sonrasında grafik tasarımı, graphic design sekmesinden Change Chart Type, grafik türünü değiştire tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ilgili iletişim kutusunu açıyorum. En altta birleşik combo seçeneğini seçiyorum ve tamama basıyorum. Sonra bu çizginin üzerine geliyorum, çift tıklıyorum ve veri serisini biçimlendir iletişim kutusunu açıyorum. Buradaki bu kovaya tıklıyorum. Çizgiye çizgi yok diyorum. İşaretçiye bakın şuradaki işaretçi seçeneklerinden yerleşiği seçiyorum ve buradan çizgi seçeneğini seçip buradaki 5'i 10 yapıyorum ve kapatıyorum. Şu anda hedefleri de değişecek şekilde bir grafik elde etmiş oluyorum değerli arkadaşlar. Bakın değerler değiştiğinde grafiğim de dinamik olarak değişiyor.